Şuraya ben bir geleyim. Obsidian Bridge, Obsidian Bridge, Obsidian Bridge, Obsidian Bridge, Obsidian Bridge. Yes! Yuhuu! Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor Bedwars Challenge'ını yapacağız. Her tarafa giderken, bütün komşularımıza giderken obsidian'le gideceğiz. Ama mide şöyle bir gitmem lazım benim o obsidianleri alabilmem için. O mide giderken de galiba yün kullanacağım kardeşlerim.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine.
Onun haricindeki her yer obsidianle. Her yer obsidianle çıldırtacağız abi.
E sonuç ne?
Şuradan şuraya, buradan buraya geçerken ha, oha geliyor la, geliyor geliyor geliyor. Obsidianle her yere yol çekecektim. Blok olarak hiçbir şey almayacağım normalde. Şunu ben bir keseyim. Onu ben bir keseyim, bir gelsin o. Onu ben bir alayım bir saniye, dur bir saniye arkadaşlar. Şunu bir mide giderken alacağım, aa, kullanacağım çünkü bu yünleri. O yüzden aldım, hemen panik yapmayalım arkadaşlar.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok.
Paniğin lüzumu yok, çok eğlenecek çok. Nereye geliyorsun ya?
Sen peri olsan şöyle bir evden çıkar mısın? En?
Nereye geliyorsun abi ya? Hop sana şuradan bir normal bridge, normal bir şeyle geleyim. Gördüğünüz gibi hiç yün koymadım. Hiç yün koymadım arkadaşlar. Sıfır yün koymadılar. Sıfır yün koyma. Adam oyundan çıktı. Evet. Rakibi birazcık tilt eden bir oyun tarzım olduğu söyleniyor. Doğru.
Çok doğru.
Mid'e giderken sadece ama sadece e, bir yün alacaktım. Onun haricinde başka hiçbir şey almayacağımı söylemiştim. Bunu mid'e gitmek için kullanacağım hemen. Şuradan bir gideyim mid'e. Döndükten sonra full obsidian biriktirmeye başlayacağım arkadaşlar. Git gel git gel git gel git gel yapacağız hemen. Hop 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 hop. Geldin buradan. Hop geldin. Şuradan da geldin. Buradan da geldin. Güzel oldu. Şimdi buradan böyle yüksel. İşte bu. Bu yükselme yeterli bizim için. Abi çok zor olacak gerçekten. Sadece obsidianlarla oyun kazanmak gerçekten inanılmaz zorlayacak bizi. Umarım başarabiliriz. Şuradan bir merdivenli merdivenli geleceğim. Merdivenli merdivenli de geldim. Çok iyi. Aslında üçer tane olsa hmm, anlıyorum.
Anlıyorum.
Yani bakacağız artık. Gittim sekiz tane obsidian bloğu aldım. Obsidian bloklarla geleceğim. E, hareket edeceğim arkadaşlar. Aa, ben kendi base'imde dursam. Kendi base'imde fıstık gibi hemen e, obsidianları... Bir dakika. Ee, anladım. Şu, bir dakika dur dur dur. Kendi base'imin fırınını yükselteceğim. Jeton yandı. Beyin yüklendi. Tamam. Beyin bedava abi.
Beyin bedava.
Çok güzel. Hadi like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer kanalımızın abone olmaya değer olduğunu düşünüyorsanız ve bunu hak ettiğimizi düşünüyorsanız bir gözden geçirin. Gerçekten bana efsane yardımcı olmuş olursunuz. Hapşuracak mıyım ben? Hapşuracak mıyım ben şu anda? Hapşurmayayım, dur. Şimdi sırası değil. Şimdi sırası değil, dur. <coughs> Ay. Fena oldum. Fena hapşurdum vallahi. Uy. İnşallah kulağınız sağır olmamıştır. Şurası benim base. Hemen buradan bir gideyim. Mavi benim base yol yapmış misler gibi. Arkadaşlar kendi base'imi bu obsidianle kapatsam mı diyeceğim de vazgeçtim, kapatmıyorum abi. Şuna fırını hemen bir yükselttim. Fırından hemen böyle bütün malzemeleri aldık. Bunu da getirdik, bunu da getirdik abi. Çok iyi. on iki tane bloğumuz olmuş oldu. on iki tane bloğumuzun ardından işte böyle geleceğiz abi. Altımıza bundan sonra full ama full şey koyacağız abi. Obsidian koyacağız. Obsidianlarla devam. Orada bir tane mekan, şurası boşmuş. Oradan geçerken dikkatli olalım. Ağzımıza yüzümüze vururlar oradan. Çünkü ben biliyorum başımıza geleceği. Ben hemen geleyim buradan bir. Ee, bir dakika, midde kimsecikler var mı? Midde kimsecikler yoksa ben birazcık daha toplayacağım. Abo, çok güzel oldu. Çok iyi gidiyoruz şu anda abi. Hadi otuz üç saniye falan filanlar. Biraz da buraları toplayalım. Abi bir şey söyleyeceğim. Herkes base'ine mi odaklandı şu anda? Herkes kendi base'ine fokuslanmış. Güzel abi. Güzel güzel. Eğer obsidyenimiz fazla olursa ben kendi bedimi obsidyenle kapatırım. Şimdi sekiz tanesini oraya verdiğimiz zaman elimde dört tane kalmış olacak. Ee, o birazcık bizim için kötü. O yüzden buradan ben koşuyorum abi. Koş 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 koş. Koş koş. Obsidian. Aa, bir de Ender Pearl alayım ben şimdi. Evet evet. Bunları Ender Pearl alırsam daha faydalı olur benim için. on iki tane bloğum var ne de olsa. Bundan sonrası Ender Pearl falan filan. Bizim base'i de biraz yükseltirim birazdan. Oo, misler gibi. Çünkü bak elimizde on iki tane obsidian varken birisi ateş topu falan atarsa düşersek falan filan. O yüzden şeyler olabilir. Şu kırmızı blokları da atayım ben buraya. Ateş toplarını da alalım. Abi bundan sonra böyle zangır zangır en zor challenge'lar be.
Bağırma lan milletin içinde!
En zor challenge'lar. Hadi bakalım chat. Ben şimdi buradan iki tane daha alırım. Mide toplarken iki tane daha çıkar buradan. Altı olur. Benim base'de de Ender Pearl, pardon. Benim base'de de Emerald çıkmaya başlar. O zaman işte muazzam olur. Kimse kimseyi kırmadı, tiplere bak. Vallahi ya güzel oldu. Aa geldi. Geldi geldi, şunu bir yiyeyim ben.
Ne oluyor lan? He?
Şunu ben bir yiyeyim. Kaçacaksın mı sen? Kanka nereye gidiyorsun? Kanka nereye gidiyorsun? Kanka nereye gidiyorsun? Kanka nereye gidiyorsun? Güzel. Hadi be, birazcık daha diamond çıksaydı güzel olurdu be. Bol bol diamond çıksaydı ondan çok daha tatlı olurdu. Arkadaşlar şimdi bir sürü obsidiyeni alacağız. Obsidiyenlerle yol yapacağız rakiplerimize doğru. Çıkarken obsidiyenlerle çıkacak. Çıkacağız. Diyecekler ki ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Blok olarak obsidiyen, obsidian bridge. He, obsidian bridge yaparım ben size şimdi birazdan. Rakipleri tepesine çıkarken. Çok güzel olur. Yes. Burayı da aldık. sekiz tane daha aldım. Şakasız abi. Şakasız sekiz tane daha aldım. Şimdi ne yapayım? sekiz tane de obsidian alırsak ne olmuş olacak abi? yirmi olmuş olacak. Güzel. Bir bridge yapmak için ideal bir e, blok sayısı olduğunu düşünüyorum. Güzel abi. Güzel güzel güzel. Bizim korumamız falan var mı? Yok abi. Hala fakir ve garibanız.
Ee, korumayı bastık değil mi biz? Tamam, koruma ikiyi basmış olayım o zaman. Çünkü bayağı bir malzemeyi de aldık. Getirdim abi buradan da T N T'ler, ateş topları falan. T N T'leri de şuradan alırız. Heh. beş tane de buradan T N T. üç tane de buradan ateş topu. Ee, yok. Evet mükemmel. yirmi tane bloğum var abi bugüne bugün. Haydi gidelim mi bir tane komşumuza? <laughs> Tilt edelim mi komşumuzu? Efsane bir challenge olacak abi. Bayağı bir zorlayacağız rakiplerimizi. Umarım istediğim her şeyi yapabilirim. Dur bakayım, hayalini kurduğumuz Obsidian Bridge'i yapabilecek miyiz? Sadece dediğim gibi burayı ben normal bridge'de yaptım. Onun haricindeki her yer emek emek Obsidian Bridge olacak arkadaşlar. Ha, geliyor reis ya, reis reis. Geliyor yine. Koruma iki yaptım ben kardeş. Tamam tamam. Hey hey hey, sakin sakin sakin. Oha bir dakika. İyi vurdu, güzel vurdu. Şunu ben bir yiyeyim kardeşim.
Ye ye.
Şunu ben bir yiyeyim bir saniye. Dur bir ya, bir dakika dur bir ya, bir dakika dur bir ya. Vura vura geliyorsun kardeşim. Tahmin ettiğim şey misin yoksa? <laughs> Hoppa. Hep buradan devam abi. Güzel. Obsidian Bridge yapacağız. Bakalım ne tarafa doğru yapmamız gerekiyor. Obsidian Bridge'i sarının buraya doğru yapsam. Ay, yeşille sarı birbirine dalmamış mı daha? Sağ yeşille sarı şimdi birbirine daldı. Daha yeni daldı. Bir saniye bir saniye. Evet. Sen oraya geliyorsun değil mi? Al bakayım sen şunu.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Evet. Ben buradan Obsidian Bridge'e başlıyorum. Obsidian Bridge abi. Şakasız ya, Obsidian Bridge yapıyoruz abi. Tilt ediyorum rakipleri. <laughs> Şunlara bak. Obsidian Bridge'de çıkıyorum abi yukarı. Allah! beş tane kaldı ama olsun. beş tane kaldı ama olsun abi. Hemen ben şuradan bir gideyim de. Şuradan bir şeyler basayım abi. <laughs> Ne? Koruma üç falan basacağız da. Panik yok, panik yok. Çok eğlenecek çok.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok.
Hop hop işte bu. Bizim base'de de çıksın. Çok güzel. Harika. Buradan da böyle aldım. Buradan da böyle aldım. dört tane daha obsidian alacağım abi. dört tane daha obsidian aldık. Çok güzel. dokuz tane oldu. <laughs> İşte bu. Harika gidiyoruz şu anda. Yay. Ateş topu atacağım diye bağırıyor şu anda karakter. Ateş topu atacağım diye bağırıyor. Ha bağırmadı. <laughs> Ha bağırmadı bağırmadı. Tamam güzel güzel güzel. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. İşte bu. Pıt. İşte bu kadar. Nice oh. Obsidian Bridge'lerle geliyoruz. Obsidian Bridge'lerle geliyoruz. Allah'ım Allah'ım neler yapıyorsun sen Erşen? Neler yapıyorsun ya? Ama bunu da yapmazsın kardeşim. Gerçekten bu da olmaz yani. Ha bunu niye aldım ki ben ya? El alışkanlığı arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi dokuz tane obsidian kaldı ya. dokuz tane obsidian bridge'imiz. Ah şuraya bak. <laughs> Şuralara bak. Böyle geliyorum rakiplere. Obsidianlerle geliyorum. Niye ya? İşte bu. Abi zor. Zor yani, anlatabiliyor muyum? Zor. Bana zor da sonra otur izle. Evet, sarı ile yeşil de birbirine dalıyordu zaten. Burada da ikişer tane çıkmıştır muhtemelen. Oh misler gibi. Şimdi bir obsidian bridge daha bizi bekler. Kaç killimiz var? Vallahi altı kill iki bed kırmışız ha. Bakın bu dünyanın en zor U H C, pardon U H C diyorum bak. Kafa U H C olduğu için öyle çalışıyor. Dünyanın en zor challenge'larından biri olabilir.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Heh.
Yani dünyanın en zor challenge'larından biri olabilir arkadaşlar. Çok çünkü sıkıntı sıkıntı. Bayağı bir sıkıntı. Bizim base de şu anda çalışıyor. Şey olarak çalışıyor. Emerald olarak çalışıyor. Çok güzel. Ben buradan bir tane daha toplayacağım. on iki tane almak istiyorum. Yeşille sarı birbirini kıramadı abi. Çok güzel. Hadi bakalım. Gel abi buradan topla. O dokuz oldu. on, on bir, on iki, on iki tane de ben alacağım. dokuz da orada var. yirmi bir tane. Çok güzel abi. Harika. Aradığımız lezzet, aradığımız taz... Aradığımız tat, aradığımız lezzet diyecektim. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be oldum. Evet, öyle şeyler olabiliyor arada. Elimizde bloğumuzu tutalım. Ee, <laughs> çünkü abi obsidianle yapıyoruz. Yani görgüsüzüz yani. Şu anda bayağı bir görgüsüz challenge abi bu. Şimdi buradan gelelim hemen. Heh. Oo. Oho. İşte böyle oldu. yirmi bir. Oho, aman aman aman. Ne güzel oldu ya. Buralara da böyle aldım abi. Bir tane de emerald çıksın. Buradan yirmi kaç? E, dört tane daha gelecek. yirmi beş tane bloğum olmuş olacak. Belki koruma dört bile olabilirim abi. <laughs> Kendi base'imi falan fullledim. Bu arada fırını fulllerim. Obsidian'de bridge'de yaparım. Yani iki challenge'ı combine da yapabiliriz yani. Kombine kombine. <laughs> İngilizce konuşup havalı olduğunu sanan kombine kombine.
I have got a one pencil. Yes, I dozon.
<laughs> Dur dur tamam gülme dur. Şuraya ben bir geleyim. Obsidian bridge. Obsidian bridge. Obsidian bridge. Obsidian bridge. Obsidian bridge. Yes. Yuhuu. Obsidian Bridge'de geldim abi. Yeşil orada base'inde mi? Yeşil orada base'inde. Hmm. Hey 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 yeşil yeşil sakin ol. Sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Yeşil tam bir kıvam. Yeşil tam bir kıvam abi. Tam bir kıvam. İşte bu. Şunu atıyoruz, bunu atıyoruz, bunu buraya bırakıyoruz, bunu buraya bırakıyoruz. Evet bunda oha hala kıramadık lan. Bir dakika dur sakin. Dur. <laughs> Hala kıramadık lan. Sakin oğlum sakin sakin lütfen. Yes bu ne abi? Enstone'a bak kırılmazmış ya bu. Enstone canımsın ne yaptın ya? Uzun zamandır e, kazma falan kullanmayalım dedik. Sen geldin bizi kırdırmıyorsun kendini. Ah, güzel oldu. Abi on kill üç bed mi? <gasps> Neler yapıyorsun Eşo? Buradan da altı elmalar. Zenginiz be.
Zengin oldum.
Vallahi şunları bir atalım. Şunlar da bir gelsin. on dört tane bloğumuz var. Şuradan geçeriz abi. Abi blok olarak sadece obsidiyenle. <laughs> Ya gerçekten böyle de oynanmaz kardeşim. Böyle oynanmaz oynanmaz. Abi bir dakika bana gitti değil mi o? Ben kırıldım mı? Koruma dört oldum ben. dört oldum vallahi şu anda. Hızlı kazmayı da bastım. Geldim buradan bunları da aldım. Oo, on iki tane daha burada hemen buradan. Oo, çok iyi. Gel oğlum. Gel oğlum. İşte bu kadar. Abi challenge dediğin böyle yapılır ya. Challenge dediğin böyle yapılır. Şu zenginliğe bakar mısın abi? Ya işte bak on altı tane ateş topu, on yedi tane obsidian, otuz sekiz tane gapple. <laughs> Gerçekten. Bir de on kill üç bed de cabası. Challenge'lar da böyle gelişmen lazım ki insana benzeyebilesin. Neredesin? İnşallah. Aa, base'inde base'inde. Allah.
Orada iki tane obsidiyeni boşuna harcadık. <laughs> Hala obsidiyenlerle gidiyorum, farkında mısınız? Bak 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 bak. Allah aşkına bir şaşırsın şu. Şş lan. Lan. Obsidiyenlerle geldim base'ine. Abi hala bakıyor etrafa.
Ramazan.
Ya oğlum obsidiyenlerle senin base'ine geldik diyorum. Sen hala etrafa bakıyorsun. Neden böyle yapıyorsun kanka? Niçin böyle yapıyorsun kanka? Bak obsidian bridge, bak görüyor musun obsidian bridge'i? Görüyor musun obsidian bridge'i?
Delidir yakalayın, deli!
<laughs> Şaşırdı. on iki kill dört bedle bu challenge'ı da yapmazsın kardeşim ya. on iki kill dört bed mi? Efsaneydi. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş, çok da güzel desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah.